Okudum düşürdüm kanka güzel çekilsin diye.
Dakika içerisinde basın toplantısı başlayacaktır. Kıymetli misafirlerimizi, siz değerli basın mensuplarını.
bir Mayıs bin dokuz yüz on dörtte Yanya'da doğdum. bin dokuz yüz on üçte Balkan Harbi'nden sonra Osmanlı Devleti Balkanlardan silindi. Tamamen Yunan idaresi, idaresine geçti. Biz e, Yunan idaresinde bin dokuz yüz on üçten Lozan Anlaşması gereği kabul edilen şeye göre bin dokuz yüz yirmi dörtte on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye'ye ayak bastık. Yanya'dan sel, şeye, Preveze'ye, e, şeyle, e, arabalarla, atlarla, affedersiniz, merkeplerle geldik. Preveze'den Sulh isminde bir gemiyle Tuzla'ya geldik, Tahaffuzhane'ye. Tahaffuzhane Sahil Sıhhiye Teşkilatı'dır. Oradan Etü'den geçirildik ve yerleşeceğimiz yer olan Pendik'e geldik. Geldiğimiz zaman zaten orada perişandık. on sene Yunan idaresinde kaldık. Son zamanlarda bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra, yani Yunan ordusunun İzmir'den denize dökülü-, dökülüşünden sonraki zamanlar bizim Yunanistan'da ö-, ölüm gün-, şey, günlerimiz oldu. Çünkü sokağa falan ge-, ge-, çıkamadık. E, ordu bozulmuş, kırık, dökük, topal, işte bir kolu yok, bir ayağı yok, bir sürü askerler geldi. E, bize gayet tabii c-, c-, canımıza o şey edecek değillerdi.
Biraz kameralara, kameralara bakarsak.
E, zor, çok zor yıllar geçirdik.
Zor yıllar.
Biz sokağa çıkamaz olduk. Türkiye'ye gel-, gideceksiniz dediler. Şaşırdık. Babam Osmanlı Devleti'nin Yanya'daki son Ziraat Bankası müdürüydü. İstanbul'da tahsil görmüş. Ve biz Yanya'da tek kelime Türkçe bilmiyorduk babamdan başka. Biz değil, bütün oradan gelen iki bin beş, bin beş yüz kişi hiç kimse Türkçe bilmiyordu. Perişman, per-, perişanlık oradan başladı. Buraya geldik, burada daha perişan. Çünkü Cumhuriyet kurulalı da henüz bir sene bile olmamıştı.
Olmayalım arkadaşlar.
Mübadele anlaşılmamış ve tarihte gerçekten yaşanmış hem Anadolu'da hem Rumeli'de yaşanan aynı dramın ama Anadolu kısmı anlaşılmış kısmıyla beraber anlaşılmayan kısmının yaşanması açısından önemli bir tarihi realiteyi canlandırmak için yapılan bir yolculuk. Çok fazla detaya girmeye gerek yok ama bin dokuz yüz yirmi dörtte başlayan mübadelenin doksanıncı yılında bir farkındalık oluşturabilmek ve insanların burada kazanımları değil de onların oradan gelirken neleri unutmak zorunda oldukları, burada neleri ve geleceğe dair yeni bir yaşam kurabilmek için çok kısa zamanda yapılmış olan bu mübadelenin tarihi realitesini ortaya koyabilmek için yapılan bu yolculuk ve bu mübadeleyle beraber inşallah yolculuk boyunca da akademisyenlerle, bilim adamlarıyla beraber mübadelenin sosyal, ekonomik, kültürel ve hatta mimari yönden yansıyan diğer bütün yönlerini de ele alacak, hem belgesel haline getirilecek hem de bunun artık tarihte bir farkındalık oluşturmak için toplumda önemli bir realite altını çizmiş olacağız diyorum.
Hoş geldiniz diyoruz. Sayın Bakan, hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Çok güzel. Ben de bir mübadilin Trakya'ya yerleşmiş bir ananın, babanın, dedelerin, ecdadın çocuğu olarak gerçekten Selanik kökenliyiz. O topraklara gidiyor olmak çok güzel bir şey. Rumeli'deki bütün kardeşlerimiz o hazzı bilirler. Bir çantasıyla gelmiş, bütün her şeylerini bırakmışlar. Çizmesi, çizmesiyle, kırbacıyla hiç unutmuyorum. Dedemin biz çizmesini gördük.
Benim ailem de, e, annem babam <clears throat> Selanik Kayalar'da doğmuşlar. Türkiye'ye mübadil olarak geldikleri zaman o pasaportu taşıyorlardı. Osmanlı pasaportunu taşıyorlardı. Ve e, orada bizim ailemizin gidişi bin dört yüz yetmiş bir Fatih zamanında götürülmüşüz. Ve orada beş yüz yıldan fazla kaldıktan sonra da o topraklardan mecburi iskana tabi tutularak gelmiş bir aileyiz. Mübadele sanıldığı gibi keyfi geliş değildir, mecburi bir geliştir.
Huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun bakanım.
Tarihe not düşecek bir gezi olacağına inanıyorum. Ve inşallah hayırlısıyla heyecanlı gidiyorlar, huzurlu ve mutlu dönmelerini de temenni ediyorum. Tabii doksan yıl önce veya yüz yüz elli yıl Balkanlarda tarihin farklı acılarını yaşamış bir milletiz.
Girit'iyle, Mora'sıyla, Yanya'sıyla, Serez'iyle, Kavalas'ıyla, Selanik'iyle, diğer taraftan işte Üsküp'ü, Gostivar'ı, e, Mostar'ı, Prizren'i, Priştine'si, ama bir tarih zaman zaman farklı mutluluklar karşımıza getirirken zaman zaman da farklı acıları, hüzünleri ve bedelleri getiriyor. Çok zor koşullarda bu millet farklı mücadeleleri yaptı. Ama tabii ki en anlamlı gezilerinden bir tanesi Selanik. Ee, doksan yıl önce çok zor koşullarda, çok sıkıntılı koşullarda, bu tür modern gemilerinle değil, çok daha ilkel koşullarda ve çok üst üste insani e, boyutları çok zayıf olan koşullarda yüz binlerle ifade edilen insanlarımız e, mübadil olarak geldiler.